Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Kaç günlük dünyadasın?
Ayağıma vuruyorsun.
Gelme önüme sürüyorsun.
Ayağıma vuruyorsun. Gidemeyeceğim yani üstüme.
Baban yaşında Oğlum
Selamünaleyküm.
Bu nasıl bir video amına koyayım? Ne oldu oğlum? Kafa kafaya duran iki tane kedi araya <laughs> haddi bildirmeye biri geldi. Sonra diğeri de cebinden selamünaleyküm deyip çay çıkardı lan.
Gelme önüme sürüyorsun.
Ayağıma vuruyorsun. Gidemeyeceğim yani üstüme.
Baban yaşında Oğlum deyince ne oldu sana?
Selamünaleyküm.
Ben de motorcuyum.
Abi.
İn arabana. Hadi.
Alsana ya.
Kaç günlük dünyasınız ha?
<laughs> Bir de aldı ya.
Bak yanımda oturuyorsun bak.
Ayağımda değil Motorla sen çarptın ya o da dikkat.
Ayağıma vuruyor. Ayağıma
Bir papatya çayı için arkadaşlar.
Vallahi çıkamazsın buradan bak. Vallahi çıkamazsın.
Papatya çayı.
Bak ben burada oturuyorum. Beni sırda sok.
Hoca geldi. Arkadan çay dağıtanı geldi. Tam arkadaş olunacak yer ya.
Vallahi çıkartmam seni buradan.
Papatya çayına ihtiyacımız var.
Vallahi diyorum bak. Bak ben Trabzonluyum.
Ya oğlum ne diyorsun, Trabzonluyum çıkartmam falan.
Ben Trabzonluyum. Buradan
Ben nereliyim bak
Ya yirmi dakika kaldı kanka.
bak seni kimse, kimse alamaz.
Plakama bak. Plakama
Bana vuruyorsun, bana konuşuyorsun.
Ya çay için çay hadi.
Bak ilk sen vurdun.
Tamam bir şey.
Hadi geç kaldık hadi ya. Papatya çay iç kanka. Açma şimdi.
<laughs>
Suya koyacağım. <laughs>